Dünyası kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yaşlanma karşıtı gerçekten muhteşem bir cilt serumu hazırlıyoruz. Hem de sadece iki malzeme kullanarak. Peki bu iki malzememiz ne? Hemen bir bakalım. Birincisi defne yaprağı. Defne yaprağının bizim vücudumuza yararları gerçekten saymakla bitmez. Hepimizin sofralarında, mutfağında bulundurması gereken baş baharatlardan biri. Burada da defne yaprağının bizi gençleştirme özelliğinden yararlanacağız. Ve defne yaprağı kadar değerli bir başka bileşenimiz daha var. Tabii ki de zeytinyağı. Orijinal halis zeytinyağı ile gençlik gerçekten sizin ellerinizde çok hızlı bir şekilde bu serumu kullanırken gün gün gençleştiğinizi herkesten duyacaksınız. Ve tabii ki de hayatımızın, yaşamımızın olmazsa olmazı su var arkadaşlar. Şöyle suyumu ben açıyorum. Cezvemin içerisine 200 milim kadar suyu doldurduktan sonra 2 adet defne yaprağını içerisine atıyorum ve bunları demlendirmek üzere ocağıma götürüyorum. Arkadaşlar ben güzelce şöyle fokur fokur bir şekilde defne yapraklarımı kaynattım. Defne yaprağının kokusu da çok güzel. Ve arkadaşlar bunu kaynatırken evde böyle onun buhusunun olması gerçekten ortamdaki negatif enerjiyi azaltıyor. Depresyonda olan kişilerin çok güzel bir şekilde defne yaprağı tütsüsüyle depresyonlarına son verdikleri arkadaşlar yapılan çalışmalarla kanıtlanmış. Şöyle bir tane kavanozumun içerisine bu demlendirmiş olduğumuz suyumuzdan aktarıyorum. Ve arkadaşlar şimdi bunun üzerine zeytinyağı ilave edeceğim. Şöyle 1, 2 kaşık kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Görüyorsunuz ki zeytinyağı üste doğru çıkıyor. Şimdi bunları güzelce çırpma işlemiyle minik minik yağ damlacıkları olana kadar bunları elimizle şöyle hızlıca çırpıyoruz. Bu arkadaşlar iki malzeme ama altın değerinde iki malzemeyle hazırladığımız için tam birebir bir yaşlanma karşıtı cilt bakım serumu oluyor. Parayla satın alamayacağınız değerde bir tarif. O yüzden bunu kesinlikle deneyin. Etkilerini çok hızlı bir şekilde alıyorsunuz. Cildinde kırışıklıkları olanlar kırışıklıklar gidiyor. Cildinde sarkmaları olanların kullanabileceği çok güzel bir hem cilt toparlayıcı serum haline geliyor. Kırışıklıkları da giderdiği için harika bir etkilerini sizler de bunu kullandıkça keşfedeceksiniz. Şöyle Bunu arkadaşlar ne kadar çok çırparsanız o kadar güzel sonuçlar elde edersiniz. Peki arkadaşlar, bunu nasıl uygulayacağız? Bunu gece yatmadan önce cildimize şöyle güzelce parmaklarımızın ucuyla birkaç damla alabiliriz. Cildimize bunu güzelce sürüyoruz. Bunu sürdükten sonra arkadaşlar durulamanıza gerek yok. Bütün gece boyunca hem cildinizi nemlendirmiş olacağız hem de güzel bir bakım yapmış olacağız. Sadece tek bir önerim sizlere, bunu sürdükten sonra gün ışığına çıkmayalım. O yüzden bunu geceleri kullanmayı daha çok öngörelim. Benim bugünkü tarifim sizler için bu kadardı. Umuyorum bu tarifimi beğenir. Arkadaşlarınızla paylaşmayı ihmal etmezsiniz. Hepinize sağlıklı ve güzel günler diliyorum.